Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün ise Minecraft'ta bizi kontrol ettikleri mini game yani Minerware ile karşılaşacağız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emre.
Efendim.
Canım videoya arkadaşlar izliyoruz.
Bu videoya beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen video şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarzda daha sık gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi yarışalım. En son Yusuf Emre tokat, daha en baştan T N T tekle mi başladık cidden?
Oğlum harbiden.
Hop, T N T'mi verdim birine. Hiç patlama.
Sana geliyor.
Ve tamam. O sıradaki benim.
Git o zaman. Gelme.
Ben vallahi birine T N T verdim. Tamam.
Adam aşağı düştü lan.
Tamam, sıkıntı yok.
Ha, bu kırmızılı eleman.
Hadi. <laughs>
Ya.
Of, çok iyiyim be. Yemin ediyorum çok iyiyim.
Yani ben bir şey demek istemiyorum.
Hop, buldum.
Tamam, ben de buldum. Oğlum eskiden vurmuyorlardı lan. Artık vurabiliyor, vuruyorlar ha burada.
Vuruyor, vuruyorlardı hep.
Öyle mi? Ben hatırlamıyorum.
Evet, hatta demiştim ya burada niye vurma eklersin diye. Sonra birisi buton üstüne çıkınca. Iron Ingot bul. Buldum. Ben bugün bayağı bir hızlıyım.
Easy.
Bugün bayağı bir hızlıyım.
Bayağı hızlıyım. Hadi oradan. Birazdan patlayacaksınız. İkimiz de biliyoruz.
Göreceğiz, göreceğiz. Bakalım sona kalan şey... <laughs> etiket olduk. Daha baştan etiket olduk yani. Ya oha ama ya.
Ne oldu paşam?
Aşağı attı beni direkt eleman. Bana odaklandı da. Hüseyin'in durumlar ne? Hüseyin nerede görem... <laughs> Tam köşeye saklanmış.
Konuşma lan. Erkek adamız. Tek yedim.
Hadi arkanda arkanda arkanda. Ya şaka yapıyorsun. Hüseyin'in kazanamadığı tek mini game buydu, onda kazandı ya, yazıklar olsun ya.
İyiyiz ya. Çok basitsiniz arkadaşlar. Biraz daha zorlasanız mı ya? Ben dans edeyim hatta.
Ya oğlum benim skinim niye yok?
Yap o zaman.
Bir golem inşa et. En basitlerinden biri. Hop hop hop.
Aynen öyle.
Bu kadar. Birinci.
Bu kadar.
Ya burada kar toplarını birbirimize atabiliyor muyuz acaba? Onu çok merak ettim şimdi bak.
Yani.
Üç kişi birinciyiz yalnız. Bekle. Boşluğa atlama. Atlamam.
Ben duruyorum yine. Ne olur ne olmaz. Şimdi hareket ederiz falan.
Atlamam. Atlayan var mı acaba harbiden ya?
Hemen bunu niye, bu bölüm niye bir şey var?
Bilmiyorum. Örslerden kaç.
Ya ben bunu yapamıyorum ya.
Oo. Bu benim favorim. Bu benim favorim. Hadi.
Kafama yedim.
Harbi mi?
Evet.
Ben şu an iyi gidiyorum. Ben şu an iyi gidiyorum. Hadi. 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 Bu kadar.
Yazık.
One in the chamber. Bu çok şey ya. Çok şerefsiz bir mini game. Ya.
Aynen.
<laughs> Ya hayır ya. Öldürün lan şunu. Ya gitti adam öldürdü. O, o nasıl bir ok atışı? Ne? Ne?
<laughs> Çok iyi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Her okla vurduğumda biri geliyor. Tekrar ok geri geliyor.
Sen bugün sen bugün bir kaşınıyorsun bak.
Oğlum on blok mu yapıyoruz ha? Ben de şey yapıyorum burada. Ben bugün kaşınmıyorum. Ben bugün V S'ler çok iyiyim.
Ne? Kazanamadın?
Ne?
Bil.
Başarılı dedi.
Başaramadım ben.
Ha. You won.
Hop. Basbayağı başaramadım yani ben şu an az önceki oyunu.
Ya, eziksin oğlum. Çok kötüsün çünkü.
Büyük ihtimal bir sağa koydum diye saymadı. Dümdüz yukarı çıkman lazım o mini game'de.
T N T'lerden kaç.
Oo, bu da favorim. Hop. Gü.
Bu kadar mıydı?
<laughs> Bir tane yapıyor bu tur ya.
Uhu.
Stand on color. Renginde dur. Benim rengim ne? Açık mavi.
Siz bir uçun.
Durdum.
Bak adam bak. Ya bana vurmaya geliyor ya.
Ya harbiden geliyor bak. Kendi de kazanamadı salak. Bize de vuruyor. Soruyu cevapla. Can water stop T N T block damage? No.
Ben bunu bilmiyorum ya.
No. Hasar engellemez ama etraf patlamasını engeller. Ne?
<laughs> Yanlışlıkla doğru yaptım.
E tamam da hasarı engellemez ki. Öyle bir mantık yok ki yani.
Ya bak. Ya bak adam bana bak. Var ya yumruk bak. Yumruk geliyor. Buradan bir tane yumruk geliyor.
Yani geldi ciddi ciddi fokuslandı ya böyle. Hadi. Birader ikimiz de birbirimize vurmazsak kazanabiliriz. <laughs>
Ya. Kelebek, kelebek, kelebekleri hemen yakalıyorum.
Kelebekleri yakala. Burada birbirimize vurma olması lazım işte.
Kelebek.
Hani çünkü başka bir zorluğu yok buranın.
Yani.
Bunu yapamayan var mı?
Ya ona bakılsa, ona bakılsa durmayı, durmayanın da bir zorluğu yok ama yapamayan onun da yok gerçi.
Onu yapamıyorsa oyundan sorgulası kendini. Yani şu an iyi gittik. Ve bayağı puan aldık. on beş oyunun neredeyse on puanını aldık yani.
Ben on bir aldım ya, finale kaldım yine ya.
Ok Spliff'i.
Bak en kötü, bak en kötü üçüncüyüm. En kötü.
Hadi bakalım. Hop. Ben biraz fazla fokuslandım bu sefer.
Hadi görüşürüz.
Hayır. Hayır. Bana odaklandı eleman.
Kardeşim öl ya.
Hayır.
Ya bak yalnız ben sana odaklıyım.
Hadi be.
Hah düştü bu.
Hadi. Hadi.
Bak bu eleman da arkamdan arkamdan vuruyor bak. <laughs> Karaktersin. Oo, bir oklu iki kişi aldım az önce. Mükemmelim ya.
Birinci olamadım.
Ben olacağım. Ben <laughs> bu kadar. <laughs> Hadi yerine geçelim. Şimdi canlar, geçen elin galibiyeti üstüne kafam rahat.
Rezillik. Yani haksız bir kazanç var orada.
Ağlama lan. İşine bak. Allah'ım ya. Hep böyle. Kaybedince ama ben böyle yapmadım ya. Tankı neyle dolduruyor? Oha, suyla tank arasındaki mesafeye bak. Hop.
Ağlama lan.
Bu bir.
İki tane mi lazım, üç tane mi? İki. Okey o zaman.
iki iki.
Güzel.
Yetiştim ya. beş, dört, üç, iki, bir. Yetiştim.
Ya ne kadar yavaşsınız ya.
Dolduramayan var mı cidden? Varmış.
Vardır.
Hop. <coughs> Ölüyorum lan. Favori mini game'im geldi.
Ya yapamıyorum kardeşim. Yok yani olmuyor ya.
Kardeşim reflekslerin eskimiştir senin.
Ya bunun refleksle bir alakası yok.
Refleks alakası var. Kafana bir şey gelmeye çalışırken engellemeye çalışıyorum bir yandan da.
Yok, alakasız.
Şu an iyi gibiyim. Şu an iyi, iyi gibiyim.
Bak yine yedim ya. Oğlum üç tane üstüme geliyor. Nasıl kaçacağım bundan?
<laughs> Ya bak burada burada karaktersizlik var.
Burada harbiden ya. Burada birbirini satma var bak. Bak diyene bak. Diyene eşeğe bak. Bir tane eşek var burada.
Ne oldu?
İşte bu.
Sen nasıl kazandın lan?
Çok iyi.
Sen nasıl kazandın?
Ben kazanırım. Ben kazanırım. Watermelon.
Karpuz. La bende karpuz yok.
Lan yok ki. Lan karpuz yok.
La karpuz yok.
Yazık.
Ya Nerdball. Bu neydi ya? Aa, en tepeye çıkmaya çalıştığımız. Platform ulaş. Hadi bakalım. Hayır ya. Ya şaka yapıyorsun. Hayır.
Ne oldu oğlum?
Hayır.
Yapama lütfen, yapama.
Aa!
Çok iyi. Oğlum ne kadar rezilsin lan.
Ya. Neredesin sen?
Benim bildiğim benim oğlum sen sen bak bana başkaları da saldırıyor ki.
Oğlum.
Ya dayı benden ne istiyorsun? Oğlum manyak gibi adam sıktı bana ya. Benden ne istiyor bu?
Bir buçuk kalbim var. Bir buçuk kalbim var.
Kötü olmuş.
Bir kalbim.
<laughs> Bu kadar.
Uyu, savaş ve uyu. Burada kimse vurmuyor yalnız.
Ya evet, burada kimse vurmuyor, o yüzden uyuyamıyoruz. Şunları bir vurabilir misiniz arkadaşlar? Allah rızası için hepsi bende ya.
Ah! Gelirsin. Bekle. Uyanığa bak.
Çok iyi. Keyiflendim.
Garibim yatak yatak geziyor bana yer var mı diye ya. T N T tek. Valla birine çaktım ama kime çaktım bilmiyorum.
Yani bakarız artık.
Tamam. T N T olan yok yakınımda. Çok güzel. Bir T N T aşağı atladı.
Nerede oğlum diye. Aha.
Güzel. Aşağıda birisi. Ve öldü.
Patla bakayım. Güzel.
Tertemiz.
Yalnız bu çekişme ne böyle altı altı beş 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 beş, sen kaçsın? dört.
dört. <laughs> Harvest the crop.
Ezik. Rezil seni. Ben bunu yapamıyorum bazen ya. Beetroot.
Söylersem adam değilim. Hadi bak.
Adam falan değilsin zaten.
Hı hı hı. Hı hı. Buldun mu?
Evet.
Tüh be.
<laughs> Oğlum saniyesinde buldum. Hala bu trip, girdiği triplere bak.
Cook's Request. Bu da güzel. Raw fish.
Raw neydi lan?
Ee, raw'ın önemi yok. Önemli olan fish kısmı.
Ha balık yani.
Hop. Şu balığı bir ısıtabilir miyim? Çekil lan!
Ya bir rahat bırakır mısınız ya?
Heh. Tamam. Oo, birinciyim.
Ben raw fish dediğin ilk başta tavşanı ısıttım.
Salak.
<laughs>
Alayınız yaşlanmışsınız be.
Yaşlandık be usta.
İçinizden geçiyorum resmen. Shear the sheep. Basit. Bitti. On, on iki taneymiş.
Ya nereye bitti de? Saniyesinde bitemez.
on iki taneymiş. Ben bir tane sandım.
Heh, eşek seni.
<laughs>
Ben bunları da kırpayım da.
Ben de kırpıyorum.
Kırpamazsan.
Ya bunu yapamayacak var mı acaba?
Şöyle.
Onu çok merak ediyorum.
Ya oluyor oğlum. Bu, bunları kırpıyoruz. Adam kırpamıyor ki bu sefer.
Hop.
Güzel.
yedi puan ya. Son buton.
Gözük, gözükmüyorsun ya.
Butonu bul. Hani millet şey de yapmıyor. Bir buton arayalım değil. Direkt vurmaya başlıyorlar birbirlerine.
E, sen de öyle yapıyorsun.
Ben vurmuyorum ki. Ben direkt buton arıyorum.
Hadi oradan.
Favorim. <laughs>
Lan bu adam niye tepede?
Öldüm. Hadi. Aa, beraber. İkisi de... Aa, sağ ol. İkimiz de kazandık.
<laughs> Ya lava floor. Ya oğlum çok...
Ah.
Bunu yensem çok farklı olabilirdi. Bunu yensem çok farklı olabilirdi.
Yendim.
Yere inme.
Ha, bu şey. Canın fazla gitmeden aşağı inmeye çalışıyorsun.
Hallederiz.
Hop. İndim. Tertemiz.
İndim.
on puanım. Şu an on bir oldum.
on iki, on ikiyim.
Hadi bakalım.
Re-, ne? Renkli ne?
Ne bu? Sen şaka yapıyorsun ya.
Oğlum bu çok zor.
Oo, başkalarını boyayamıyorum. Şu an bir bakıma alanımı geliştireyim. Tamam, güzel.
Şu an evet.
Bomba kim kazandı?
Başaramadım. Şaka mı bu?
İkinci.
Rezillik.
Haplar.
Ben inanmıyorum buna.
Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.